Kur'an'ın nasıl bir e, açıklama getirdiğini açıklıyorduk. Orada kaldık. Tekrar edeyim. Allah'ı tanıtır, insanı tanıtır, evreni tanıtır, ölüm ve ötesini tanıtır ve e, ebedi aya ölüm ve ötesini tanıtır.
Evet, tamam.
Bir de insanın insanı sömüremeyeceği, hı hı. insanın insan üzerinde ilahlaşamayacağı bir e, hayat düzeni sunar. O düzenin nedir ana hatlarıyla? Aslında onu versek daha e, çarpıcı konuşabilirdik.
Ama demin siz çok önemli bir öz eleştiri getirmiştiniz.
Şimdi, şimdi, şimdi devam edeyim.
Ben bile belli bir yaşa kadar sadece erkeklere geli...
Kur'an'ın Kur'an'ın e, şekle yer vermediğini ifade etmek son derece hatalı bir yaklaşımdır.
Evet. Peki.
Çünkü Kur'an'ın muhatabı, Allah'ın muhatabı insandır. İnsan bedenden ve ruhtan müteşekkil bir varlıktır. Bakınız şu arada farklı e, giyimler e, arz ediyoruz.
Evet, üçümüz de farklıyız.
Farklı giyiniyoruz. Demek ki giysi e, bir aidiyeti ifade eder. Bir ölçüde inancı ifade eder. Bir ölçüde e, parasal imkanları ifade eder. Bir ölçüde e, değer yargılarımızı ifade eder. Bir ölçüde estetik anlayışımızı verir. Siz hiçbir şekilde ha diyorsanız ki eğer iç düzenle dış arasında hakimiyet nerede olmalı? Elbette ki aziz peygamberimizin ameller niyetlere göredir hadisinden hareketle iç dünyamızdaki yapılanmanın, iç dünyamızdaki inançların e, şekle hakim olması gerek. Ancak bunun anlamı İslam'da şekle yer verilmediği değil. Bir noktanın altı çizildi ısrarla.
Sembol ve şekil ayrımını yaptım hocam.
Efendim sembol, efendim semboller nereye bakarsanız bakın o semboller de e, şekillerle irtibatlıdır.
Dikkat ederseniz.
Şimdi Kur'an sembol ifadesini Safa ile Merve Allah'ın sembollerindendir. Giysi semboldür. E,
Efendim bakınız, tekrar ederseniz izin verin hocam. Bir şey söyledim ben. Dedim ki sembollerin altındaki mana kaybolur ise sembol oradan kaybolur ve şekil çıkar dedim.
sevgili kardeşim, e, şekil, şekil, şekil olmaz kardeşim.
Sembolü, sembolü anlamlı kılan altındaki manadır.
Hukuk bir şekildir. Bakınız, hukuk bir şekildir. Ekonomik, ekonomik hayat bir şekildir. İnsan davranışları, insan hayatı şekilden arındırılamaz. Şimdi siz neden e, okuyucularımızdan somutlaştırmama noktasında bakınız ipuçlarını verdiniz.
Evet.
E, şimdi miras.
Birden fazla kadınla evlilik, efendim miras sistemi, şahitlik meselesi, kadının siyasi hayatta aktif rol alıp alamayacağı, bunlar hepsi şekille alakalıdır.
Evet. Evet. Hı hı.
Siz elbette ki Kur'an'ı anlayabilmenizin ilk yolu Kur'an'ın diline hakim olmanızdır. Bir, Kur'an kendisini sunarken ayetleri birbirinin benzeri olan ve her konuyu mesaniler şeklinde çift çift ayetler halinde sunar. Eğer siz Kur'an'da işlenen bir konuya ilişkin ayetleri bir araya getirip de e, ki an, şey yapamazsanız, yorumlayamazsanız, birleştiremezseniz konuları anlayamazsınız. Aslında sizin şekil dediğim, şekil dedip de dışladığım, dışladığımız ya da dışlamaya çalıştığımız, yani Kur'an'ın indirildiği dönem tabii ki tarihsel bir takım şartları içeriyordu. Ama o tarihsel şartlar üzerinde Kur'an'ın verdiği mesajlar evrenseldir. Bizim bugün şekil olarak nitelendirdiklerimiz İslam'ın bütünü içerisinde massa şekli, şeklin yanı sıra özü, özün içinde adaleti ve estetiği yansıtır.
Peki Kur'an'da nasıl bir kadın var, öyle soralım o zaman.
Ya Kur'an'da insan var. Bakınız aynı hatayı tekrar tekrar işliyoruz.
Çünkü bu sorular geliyor.
Kur'an'da insan var. Yüce yaratıcı da insanı erkek ve kadın olarak, kadın ve erkek olarak yaratılmıştır.
Evet, evet. Peki.
Kadınla ilgili ayetler de var hocam.
Bakınız, bakınız bu gayet olacak.
Elbette insan eksenli ama evet.
Bu dedim ki Kur'an.
Ama demin zaten size söylediniz, erkeklere göre var, kadınlara göre var dediniz.
Fakat bunlar son derece ayrıntı. Asıl özü teşkil eden e, ki erkeklere ve kadınlara aynı anda hitap edilir olması. Ben bir başka programda söylediğimi burada bir daha sorayım, siz yolu açın.
Peki.
İslam'da muhatap insandır. Erkeğe erkek olduğu için ya da kadına kadın olduğu için verilen bir ayrıcalık yoktur.
O zaman neden eşitlik yok dediniz?
Efendim eşitlik sözcüğüne bizim e, yanlışlarımız şurada. E, tanımdan hareket etmiyoruz. Hatta dikkatinizi çekerim söze başlarken sevgili Peygamberimiz Efendimizin bir hadislerinde insanlar tarak dişleri gibi eşittirler sözüne bir hadiste yer verildiğini, ama hayatın kendisinde erkekle kadın arasında sizin de işaret ettiğiniz gibi herkesin bildiği biyolojik farklılıklar var, ruhsal farklılıklar var. Ama biyolojik farklılıklar, ruhsal farklılıklar bizim farklı inanç esaslarına inanmamızı ya da farklı ilahi görevlerle e, yükümlü olmamamızı gerektirmedi.
Peki.
Ama farklılık var.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?